Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere arkadaşlarım ve benim kanalımı ayrıca Discord sunucularımızı göstereceğim. Yanında misafirim olan Elif Su var.
Merhabalar arkadaşlar.
Hadi hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim kanalımdayız ve gördüğünüz gibi linklerden hemen Discord sunucumuz gözüküyor. Ayrıca gözükmeyenleri de bağlantılar kısmından, yani hakkındalardan ulaşabilirsiniz. Hadi hemen devam edelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi haber kanalım olan Haberiniz Olsun Çocuklardayız. En kısa zaman içerisinde videosunu da atacağım. Şu an hazırlanıyor ve atacağım Elif Su ile beraber. Değil mi Elif Su?
Evet.
Hadi şimdi Beyza Şef'e gidelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Beyza Şef'teyiz. Burada yemeklerimi atıyorum. Yemek ve yiyeceklerimi nasıl yapıldığını gösteriyorum. Zaten açıklamamdan da anlayabilirsiniz. Hadi hemen Elif Su'nun kanalına yolculuğuna gidelim.
Hadi.
Evet arkadaşlar, Elif Su'nun kanalındayız.
Arkadaşlar benim kanalımdayız. 150 aboneyiz. Çok teşekkürler. Ve arkadaşlar kanalımız çok hızlı bir şekilde büyüyor. Gerçekten hepinize çok teşekkür ederim. Ben inanıyorum ki Beyza da en kısa sürede büyüyecek.
Teşekkürler. Hadi hemen devam edelim yolculuğumuza arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ikinci durağımızda Eymen'in kanalı. Gördüğünüz gibi o bol bol oyun videosu atıyor. O sadece Roblox değil, her türlü oyunun videosunu atıyor arkadaşlar. Onun kanalını takip etmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, Oyun Çocuğu'nun kanalındayız. Onun da kanalına abone olmayı unutmayın. O da sadece Roblox videoları atmıyor. Brawl Stars videolarını da atıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar onun da bir sürü videosu var. Son zamanlarda neredeyse 2-3 aydır hiç video atmıyor. Ondan da videolarını bekliyoruz. Onunki de çok güzel bir kanal.
Evet, heyecanla bekliyoruz. Hadi devam edelim. Arkadaşlar şimdi de Discord'a yolculuğumuza gideceğiz. Evet arkadaşlar, benim Discord grubumdayız. Gördüğünüz gibi. Dediğim gibi linklerini paylaşacağım. Açıklamalarını lütfen bakın. Ayrıca videonun sonlarında da lütfen izleyin. Hadi devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi Elif Su'nun grubundayız.
Evet arkadaşlar, benim Discord kanalım bu. Arkadaşlar bu Discord kanalındaki katılan arkadaşlarla çok güzel sohbetler ediyoruz ve çok eğleniyoruz. Siz de kesinlikle katılmayı unutmayın. Dediğimiz gibi Beyza'nkine de kesinlikle katılın.
Evet. Hadi şimdi devam edelim.
Evet arkadaşlar, şimdiki durağımız Eymen. Gördüğünüz gibi onun da Discord sunucusu bayağı bir popüler. <laughs> Çok komik yorumları var. <laughs> Bence bakmayalım. <laughs> Hadi devam edelim. Evet arkadaşlar, Çağlar'ın grubundayız arkadaşlar.
Arkadaşlar Oyun Çocuğu'nun da grubunda çok güzel sohbetler var ama onun grubunda katılmayı unutmayın.
Evet. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Sağlık ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.